Selamun aleyküm. Bugünkü konumuz yalnızlık olacak. Niye biliyor musun? İlk öncelikle gençlere diyorum ha, yalnız olun. Bence çok yalnız olun, tamam mı? Çünkü niye biliyor musun? Bak şimdi yurt dışında yaşıyorum ben. Bak burada paran oldu mu herkes peşinde koşar ha. Herkes. Bak kızlar, mızlar, erkekler, herkes arkadaş olur seninle bak. Bir kuruş paran olmadığı zaman kimse yüzüne bakmaz ha. Bak annem baban da bakmaz ha. Vallahi diyorum ha gerçekten. Yani severler seni ama yani yardım etmezler ha. Bir kuruş falan bile olsa. Param bile olsa, tamam mı? O yüzden arkadaşlar seçtiğin arkadaşlar çok önemli bir şey. Biliyor musun? Ben eskiden birkaç tane çocukla takılıyordum, tamam mı? Ben tabii saftım o zaman, bilmiyordum. Beni hep çağırıyorlar. Yiğit gel yemek yiyelim, bir şey yapalım, tamam mı? Ben de ödüyordum yani, ne diyeyim. Sonra bir tane arkadaşım geldi bana dedi ki Yiğit bunlar seni kullanıyor amına koyayım. Ben de o zaman anladım ki bu insanlar beni sevmiyor. Param var diye benimle çıkıyorlar, tamam mı? O yüzden arkadaşlar kız olursa erkek olursa ne kadar paran olduğunu söylemeyeceksin kimseye. Ailenden başka kimseye bak. Kimse, insanlar kullanır seni. İşte ne bileyim amına koyayım. İnsanlar öldürür seni amına koyayım para için. Para için bak. O kadar aç insan var ha, söylüyorum ben sana. O yüzden arkadaşlar diyelim 1 milyon para kazandın, kimseye söylemeyeceksin. Araba mı alıyorsun? Kimseye söylemeyeceksin. Ev mi alıyorsun? Kimseye söylemeyeceksin amına koyayım. Çünkü bu insanlar senden şey almaya çalışıyor yani. Senden iyi bir şeyler almaya çalışıyor ve seni zarara sokmaya çalışıyorlar, anladın mı? O yüzden arkadaşlar paran oldu mu kimseye söylemeyeceksin ama. Ve bu jenerasyonda bugün 2025 yılında arkadaş çok önemli bir şey ya. Çoğu insan bunu fark etmiyor. Bak insanlar aa falan şunlarla takılıyorum, aa çok popülerim ben. Amına koyayım. Bazı insanlar bak popüler insanlar, tamam mı? Popüler olmayan insanları kullanıyorlar. Aa Yiğit gel takılalım şurada falan filan. Yok amına koyayım. Sevmiyorlar seni kardeşim, sevmiyor. Niye anlamıyorsun? Sevmiyor seni. Sevmiyor. Paran olduğu için oradalar. Paran yoksa sen yoksun. Paran yoksa sen yoksun kardeşim. Paran yoksa sen yoksun. Niye anlamıyorsun? Sevmiyorlar seni. Sevmiyorlar. İstemiyorlar seni orada. Bak. Bak kız da valla. Bak. Kız. Diyelim dışarıya çıktın bir kızla. O kız sende para olmadığını görmezse seninle çıkmaz amına koyayım. Araban yok, evin yok, hiçbir bokun yok. Seni istemez o kız. Bak kızlar alışveriş yapmayı sever. Doğum günü partisi ister. Tatil ister. Bu para yoksa sende olmaz yani. Sıfır.
O sokakta var ya, metro dışındaki adamlar, homeless. Evsiz adamlar, onlar gibi olursun amına koyayım. Sonra zabıta gelir alır seni. Sonra cezaevinde bok gibi yatarsın amına koyayım. O yüzden para arkadaşlar çok önemli bir şey. Ve parayı nasıl kullandığın çok önemli. Ve kime yatırdığın ve nereye yatırdığın çok önemli. O yüzden arkadaşlar paranız olduğu zaman kime söylediğinize dikkat edin. Lütfen. Söylüyorum ben size ha. Valla. Ekmek Kur'an çarpsın. Bana oldu. Size söylüyorum yani şimdi de. Görüşürüz arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır beni. Anlamadıysanız öbürkü videoda da anlatacağım size. Hadi görüşürüz. Eyvallah.